Şimdi bana göre insan olmak için sadece doğmak yetmez. Çünkü bazıları arkadaşlar e, sesli bildirim gibi, yani varlar ama anlam içermiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ve hem çağın buluşu hem de çağın illeti bence cep telefonları. Şimdi eskiden kimse kimseye bu kadar çok ulaşmıyordu ve gerçekten de hani kafamız rahattı. Ama şimdi yes'e basan herkesi arayabileceğini sanıyor. Ama beni arayabilirler mi? Bana ulaşabilirler mi? <laughs> Zor. Çünkü ben cep telefonuma insanları kaydetmiyorum. Bakın çok önemli. Veri güvenliği etiketliyorum. Ve bunu nasıl yapıyorum? Ee, isimlerini şu şekilde e, etiketliyorum. Mesela gram altıncı Ayten ya da Tripli Ayşegül gibi. İşte tüm bunlar benim için bir veri güvenliği etiketi arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ve bu insanlar bilgi değil virüs taşıyorlar. Yani o yüzden asla açmıyorum. Ee, yani çünkü ben Norton değilim. Yani.